Merhaba canlarım, merhaba. Hepinizi kokulu kokulu öpüyorum. Günleriniz aydın olsun. Günaydın demiyorum, tünaydın diyorum. Neredeyim? Saat zaten bayağı çok hemen hemen akşam üstüne doğru oldu. Neredeyim? İş yerindeyim. Dedim şimdi bir çorba içerken sizlerle de bir sohbet edeyim. Oh Arzucuğum. Biliyorsunuz tavuk bizim aldığımız yerden köy tavuğu. Arzucuma bahsetmiştim. Abla dedi, bana da dedi, söyle dedi. Geçen kendimize söyledim, onu Arzu'ya da söyledim bir tane. Çorbayla pilav yapmış. Süper olur. Arzu'nun yemeklerine bayılıyorum ben, biliyorsunuz. Diğer arkadaşlar, bazı arkadaşlar bilmez de bazılarınız, çoğunuz biliyor. Arzu'ya dedim nasıl ablam dedim. Onlar başka yerden herhalde almışlar, pek beğenmemişler. Abla süper dedi, ben bir tane daha istiyorum dedi. Tamam ablam dedi. Dur bunu da tam ayarlayamadım, ısıtayım. Bir de limon sıkayım. Şimdi Ela'yı tanıyanlar diyordur. Ela nerede? Ela biliyorsunuz çocuklar evde iyice sıkıldı, bunaldı, daraldı. Burada binada bir arkadaşı var. Birkaç arkadaşı var. Nehir diye. Ya Nehir bize geliyor oynuyorlar ya da Ela Nehirlere çıkıyor oynuyorlar. O orada birazdan gelir, onu da alırım yani. Kendi gelmez gerçi de. Gider alırım, onu da karnını doyururum. Biraz daha oynasın. Çünkü dışarısı aşırı sıcak. Gerçi bahçe çok güzel. Bahçemiz, oturma yerleri var, çardaklar var ama aşırı derecede o kadar çok sıcak ki dışarıda kesinlikle çocukların oynaması mümkün değil. Şimdi ben de bir çorbamı içeyim dedim. Çorbamı içerken sizlerle birazcık dedikodu yapalım. Kız sesim nasıl geliyor? İyi geliyor mu? Anam ses ses de dediniz. Bir bakarım dedim. Sonradan aklıma ne geldi? Dedim dur kadın bir de sen aç dinle. Çünkü ben kendim size bahsetmiştim videolarımı seyretmiyorum diye. Ay sıcak, çok ısıtmışım ben bunu.
Seyretmiyorum diye bir bakarım ben sese dedim. Ay sonradan aklıma geldi. Dur bakayım dedim ya, bir de ben dinleyeyim bu sesi nasıl yani. Baktım gayet normal bende. Acaba sizde niye oldu onu anlayamadım hakikaten. Oh. Tuzuna bakayım da ben aşırı tuzlu şey yapıyorum ya. Ben biliyorum zaten. Gerçi tuzu normal de bana değil. Ben de gayet normaldi. Hala bazı arkadaşlar soruyor. Yine yeni katılan arkadaşlardır bu. Ben de tabii ki tekrar yine cevap veriyorum. Tuzuna bir bakayım. Bugün Tamer evde ya, bilgisayar sesi geliyor. Ellerine sağlık Arzucuğum. Evet, masamıza geçelim. Hem sohbetimize devam edelim hem de kız çorbaya çorbaya. Vallahi bir işi, gerçi restoranları var da balık üzerine. Böyle çorba morba yemek üzerine bile açsalar bu Arzu kocası açtı zaten. Ver Tamer. Eşi açtı zaten. Tabii ki yemekleri onlar güzel yapmayacak da ben mi yapacağım? Evet, hem çorbamızı içelim hem sohbetimize devam edelim. Karanlık mı gözüküyor kız? Her yer cam ya burada. Ha, şöyle koyayım. Heh. Nerede kalmıştık? Evin yok mu diyerekten de aman nasıl oturacağımı şaşırdım ha. Karhan böyle aydınlık. Evin her yerini geziyormuşum elimdekinde. Bak meleğime. Melek mi ki bu? Bunun ne olduğunu da anlayamadım. Neyse. Var, doğru söylüyorsunuz. Ben yalnız kalamıyorum. Olmuyor. Bir ara biz niyetlendik bundan kaç? 8 ay önce falan. Bazı arkadaşlar demiş, Eski videolarımı seyredenler herhalde. Ben de var ya ille ekmek olacak. Ekmek olmadan gitmiyor işte hiçbir şey. İlle o ekmeği yiyeceğim. Azıcık içine doğrayayım bari. Evini tadilat ettirsen, arada bir kafa dinlemek için evine gidersin diyerekten diye. Şimdi bunu ben bundan 7-8 ay öncesi herhalde kalamayacağımı biliyorum ama başta Belginlere söyledim yani Salim'e falan. Dedim Feyza'yı yanıma verirsiniz hani eve gitmeye gideceğim zaman dedim. Herkesin şeyi çocuğu kendine ihtiyacı yardımcı yani. Tabii ki verirler de devamlı vermezler. Ben de büyük ihtimalle devamlı kalamayacağımı biliyorum zaten yalnız. Öyle bir niyetine girdik. Açık kapıyı de. Yani o tadilatı da bazı arkadaşlar herhalde seyretmiş, tadilat yapsanız diye. O gördüğünüz evin komple çatısı, her şeyi, duvarlar boyanacak, asma, ahşap, tavan, o dışarıları falan, fayans, mutfak değişecek, o büyük yere alınacak. Ya komple elden geçecekti. İnanın bana çok cüzi bir para söyledi. 25 ile 30 arası, 25 ile milyar. Dedik yaptıralım. Yani olur. Önce tabii ki ben oraya usta falan bulmadan öncelikle gittim. İnternete baktım. İnternet olmadığı sürece vallahi sarayın içine soksalar orada durmam. İnternet neden önemli? Sizlerle iletişim kurmam için önemli. Onun için dedim özellikle benim için Kızlar Gül'de hatta. Ya anne vardır vardır dedi yani. Ablam orada oturuyor. Tabii ki vardır da ama hat boş var mıdır? Hat yok. Dolu mudur diyerekten diye. Baktım boş hat var. Ondan sonra ustayı çağırdık, buluştuk birkaç ustaya hep beraber gittik. Çoluk çombak. Salim yine Konya'daydı herhalde. Fatih falan Belgin hep beraber gittik biz. Ya ben biliyorum orada ben zaten hem çocuklarım için çıktım. Söylemiştim benim eski videolarımda var yani bahsetmiştim bazı konulardan. Olmaz, yapamayız, daha çok kırıcı oluruz, bu yaştan sonra gerek yok. Hani zaten baktım bir anlaşma gibi bir nokta yok zaten, üst üste 3-4 kere gittim baktım.
Ha, çirkef olsam, çirkefleşsem otururum. Ya ben bu yaştan sonra onu yapmak istemiyorum ben. Kalp kırmak istemiyorum ben. Benim büyüğüm yani ne gerek var? Baktım aa dedim yok ya ben kalsın. Çocuklar da öyle dedi ondan sonra. Ha yoksa onun gibi yapsam bak mesela ya sana ne git. Ya yapamam onu ki yapıyorsun, kime yapıyorsun? Ha hak ediyor mu dersen evet ama bana göre yapmak değil. Ha, ondan sonra bu yaştan sonra o şekilde bir sıkıntı içinde yaşamamın beni üzecek, ben zaten beni sıkacak, beni üzecek insanları uzaklaştırıyorum etrafımdan. Görmek istemiyorum onları. Neden? Ne gereği var ya? Bu yaştan sonra ne diye kendimiz üzeyim? Ya baktım orada ben birazcık böyle hani üzüleceğim. Aman bu yaştan sonra dedim değmez, gelmişim kaç yaşına dedim ben ya. Rahat olacak olduktan sonra işte kafa dinlersin diyorlar. Çok kaldım ben burada Konyaaltı'nda Mükü'yle kafa dinlemek için. Bastırıyorum paramı, 3 gün kalıyorum işte basit bu kadar mesela. Biz tatil amaçlı kaldık da. Gerçi ben tek başıma kafa dinleyecek olsam oho yer çok bana, o önemli değil. Hani zaten tek başıma kalamam. Hani öyle bir niyetine girdik girmedik değil. Ama baktım ı-ı. Ondan sonra Ebru'cum da dedi. O da benim gibi aynı kafadandır o da. Hani düşüncelerimiz falan birdir. Hani üstüne üstüne gidip de kırgınlık yaşanmasını istemeyiz. Aman Allah aşkına dedi anne ya dedi. Ne gerek var dedi. Üzüleceksin, kafanı takacaksın hani. Çünkü ben üzülürüm yani. Neden dedi, neden öyle oldu, neden böyle oldu. Çünkü bir bakıyorsunuz ay ablam bir öyle bir böyle. Bugün öyleyse yarın böyle. Bakarsın günaydın dersin, günaydın der. Ertesi gün dersin sana ne der. Şimdi bu ister istemez bu yaştan sonra gerilmeyi istemiyorum ve karşımdakini de kırmak istemiyorum. Ha, yoksa çok güzel cevap vermesini bilirim tabii ki ama değer mi? Değmez. Pozitifliğim bundan diyorsunuz ki hani sen ne kadar çok işte bunları takmıyorum. Bu tür insanları uzaklaştırıyorum hayatımda. He, ama hiç mi konuşmuyorsun? Tabii ki konuşuyorum. Uzaktan mesafeli. Ufacık bir şey olsa koşacak olan benim. Biz ikimiz kaldık. Başka kimse kalmadı zaten. Ha, kimse kalmadı derken yeğenlerim çok. Gelinimiz mükü çok ama yıllardan beri konuşmuyor. Videolarımı seyrettiyseniz hak payı var mı? Vardır. Bak ben çok adaletli bir insanım. O el gelinimiz diye Haklı da olsa mesela çoğu insan yapar mesela. Bazı şeyler bittiği zaman aa işte o bizim kanımız canımız deyip o el deyip gelin deyip onu haksız çıkarmaya yani çalışırlar. Ben asla konuşmamasında haklı. Biri kanım canım o gelin ama haklı. Ki ondan zaten çok kızar bana ablam. Biz kardeşiz de o elde ama haklı. Ben en çok şunu söylerim. Benim yavrularıma, benim canlarıma, ciğerlerime yapılmasını istemediğim bir şeyi ben asla kimseye de yapmam. Sen haksızken ben sana nasıl haklı diyeyim? Kanım canımsın da. Ha, haklı mıdır haklı. Bahsetmiştim yine. Ben ikna ettim onu, götürdüm bir bayramda. 1,5 sene falan oluyor. Yanıma buraya gelecek benim. Onun patronları gezmeye gitmişti. Dedim hadi hadi gidelim, önce ablama gidelim. Ya ben gitmem de etmem de, ya yapma kız dedim. 3 günlük dünyada değmez. Mesafeli konuşursun, yapma dedim böyle ya. Götürdüm yani. Bak elini vermez, vardır öyle tutarsızlıkları. Vermez, kovar. <laughs> Neyse Bereket sesini çıkarmadı. Elini verdi. Şimdi nasıl dersin? Kimse yok, yeğenleri yok. Bir tane oğlu var. Bir tane çocuğu var zaten. Bir yeğenim ondan ablamın. Bir ben bir şey olsa mecburiyet karşısına gidecek olan benim. Yani ama çok vıç vıç da olup da sıkıntıya girip de kırıcı olmanın bir anlamı yok. Hayır, sanmayın ki o yüzden gitmiyorum. Yoksa gider kalırım niyetine girdik yani. Öyle bir yaptıracaktık yani. Çok cüzi bir paraydı ve çok güzel yapacaklardı. Ama baktım şöyle 4-5 gidişimizde şöyle tutumuna baktım. Bir gün iyi, iki gün kötü. Acaba dedim ne kadar sabrederim? Acaba kırar mıyım? Öyle baktım. Kırmak istemiyorum. Zaten ben orada sürekli devamlı kalmayacağım. Ama oraya taşınınca mecburiyet karşısında beni sürekli orada isteyecek. Huyunu biliyorum. Ben orada yaşarken çok geziyordum mesela. Bir Ankara'ya gitmiştim mesela arkadaşlarıma. 3-4 gün kaldım. Telefonla Allah'ım beni araya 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 böyle delirtti delirtti. Ne zaman geliyorsun? Neredesin sen? Niye gittin sen? Hani böyle bir hüküm yönetmek şeyi var. Kız abla Ankara'dayım. Ankara'dan da Eskişehir'e gittim. Ondan sonra ya abla şöyle böyle yok dedim. Kapat telefonu Allah aşkına kapat dedim. Ankara'dan Eskişehir'e giderken otobüsteyim diyorum ya. Anlamıyor.
Neyse kapat telefonu dedim. Kız ben onu dememişim. Aradan yarım saat sonra aradı. Bak beni nasıl korkutuyor, eve getirecek. Sizin evde geceleri ben sana onu söyleyecektim. Telefonu kapadın. Işık yanıyor. Bak benim de aklıma aldı. Bak şimdi bu olacak şey mi? Evde ışıklar yanıyor. Akşam perdeler kapanıyor, sabah açılıyor. Kız beni bir korku aldı. Abla ne diyorsun sen? Ben bilmem, çabuk dön gel evine. Şimdi benim kızlarımda da hepsinde, üçünde benim anahtar var. Onların da bende vardır. Belgin'le Ebru daha yakın. Öteki biraz uzak. Bana döndü dedi ki evde biri var. Bak şimdi ben dedi polise haber verdim. Ay delireceğim. Sen dedim bana sormadan polise niye haber veriyorsun? Evde birileri var. Polis gelecek kapıyı kırdıracağım demez mi? O polis dedim o kapıyı benim iznim olmadan kırarsa ben dava açarım dedim. Telefonu kapadım kız, otobüsteyim, rahat vermedi, millet de bana bakıyor. Baktım hemen Belgin'i aradım. Ebru'yu aradım. Dedim annem teyzem bir ya annesini dedi oraya getirtmeye çalışıyor da ondan dedi. Kim olacak evde dedi. Ondan sonra dedim gece dedim ışık yanıyormuş, kapanıyormuş, gündüz perdeler açılıyormuş dedim. Ben bu kadar da şey konuşuyor, emin konuşuyor. Çorbamı da soğuttum. Neyse. Dedim şuraya bir gidin ya. Ay baktım telefon çaldı. Kapatma ablam. Polis gelmiş kapıya. Kapıyı kır diyor. Ver dur dedi, memura veriyorum dedi. Memura aldım ben. Böyle şey polise diyor ki kapıyı kır. Memur demiş ben kıramam sahibi olmadan nasıl kırarım demiş. Kim var? Baktım Faize Hanım. Evet buyurun memur bey benim dedim. Ablanız dedi böyle böyle bu şekilde söylüyor. Ama dedi onun bir ilk defa deyişi değil o. Beni orada tutmak için bir yere salmazdı o. Öyle onun karşısında oturacak. Ablanız dedi böyle böyle diyor dedi. Ay, dedim öyle bir şey olamaz, kapıyı kırdıracak, kırayım mı? Kesinlikle memur bey kapımı kıramazsınız dedim ben. İzin vermiyorum dedim ben. Dava açarım. Zaten sizin izniniz olmadan biz kıramayız dedim. Ama biz hani ablanız çağırdı dedim. Neyse. Bunlar memur çekiyor gidiyor. Bunun böyle bu tür olayları çoktur, anlatsam yemin ediyorum gülersiniz ya. Yani ciddi söylüyorum. Bazı benim çok yakından tanıyan arkadaşlarım bana şöyle demişti. Yani beni tanıyan bana gelip giderken oturmaya, tabii ablam da geliyor gidiyor, hani konuşmalarından dolayı incelenmesi gereken bir bayan bu dediler. <laughs> Ay tövbe tövbe. Hakikaten bilim adamlarının bunu incelemesi lazım demişlerdi.
Neyse baktım Belgin falan, Rücum gitmiş oraya. Anahtar var ya, açmışlar. Telefon açtı, ya anne sen bak gezmene, kız evde kim olacak anne dediler. Evde hiçbir şeycik yok dediler. İşte ben biliyorum o beni oraya getirtecek. Ya sen polis memuru niye ayaklandırıyorsun, benim kapımı kırdırmaya çalışıyorsun? İşte ben bu yüzden şimdi bu bir olacak, iki olacak. Belki üçüncü de sabredemeyeceğim, kalbini kıracak bir şey söyleyeceğim. Bunu yapmak istemiyorum. Ha önceden oturdum mu? Tabii ki oturduk beraber ama zamanı olmuyordu. Neden? Hafta benimle şey yapmaya olmuyordu. Haftanın 3 günü pazara çıkıyordu benim ablam. Çok güzel el işleri yapar. Kışın mesela şallar örer, takım bereyle atkısını takım örer. Bu tür meziyetleri çoktur. Güzel belirli yerlerde, 3-4 yerde, hatta haftanın 4 günü bile giderdi. Pazar yerleri vardı onun. Ben orada otururken o zaman zamanı olmuyordu. Zaten akşamları da oturup durmadan eriyordu, pazara yetiştirecek. Yazları lif eriyordu, yazlık işte yazmalar oyalıyordu. Hani bu tür şeyler. O zaman nadir bile görüşüyorduk. Ama pazar olayı bittikten sonra sardı bana. <laughs> O zaman ben çalışıyordum. Şimdi de çalışıyorum ama o zaman da çalışıyordum. O çalışıyordu. Daha farklıydı yani sizin anlayacağınız. Ha, bu yüzden kırıcı olmamak için, ya bir de zaten ben sürekli kalmayacağım için diyeceksiniz belki de tamam ya sürekli kalmayacaksın, arada kalacaksın hani kafa dinlemek için. Kız ben oraya eşya attım o beni oradan salmaz. Ya kalbini kırmam lazım. İşte en basit anlattığım Ankara olayı mesela. Aman hırsız mı girdi demedi, onu mu girdi, ben gezmeye gittim de girdi demedi de sen neredesin de evinin başında. Ya evinin başında duracağım da ne yapacağım başında durup da? O beni tutacak karşısında. Ha, bu yüzden kırıcı olmamak için istemiyorum. Ha yoksa gitsem otur, bir de devamlı değil. Ha ya ona kalacak olsa ben kafamı dinleyecek olsam, yalnız kendimden kalmaya emin olsam, biliyorum ben yalnız kalamam devamlı. Ben 1+1 de tutarım kendime. O 1+1 de yeter ya da 2+1. Ha ben tutarım dememe gerek yok. Bundan 5-6 ay öncesi benim çocuklarım da dedi. Hani ben oraya niyetlendiğim zaman onlar da biliyorlar teyzelerini. Anne çok sen eğer yalnız kalmak istiyorsan istersen sana dayalı döşeli yok dedim ya. Hani dedim acaba düşündüm, aklıma geldi. Bir de böyle arkadaşlar sizler eski takipçiler de söylemişti. Acaba olur mu diye ama baktım 3-4 kere olacak gibi değil.
Öylesine bıraktım zaten, kaldı. Yoksa öteki türlü olsa tutarım evi, çıkarım zaten. Çıkmam diye bir şey yok. Allah'a şükür ona da yeterim ama benim kendime güvenim yok yalnız kalmaya. Zaten ben çıkmaya kalksam kendime güvenim olmasa, ben çıkıyorum desem çocuklarım arkamda hemen zaten anında. Allah razı olsun hepsinden. Aman çenem düştü, çorbamı soğuttum be. Alıştık yani. Sizin anlayacağınız sayıyorum. Hep beraber yani çocuklarla olmuyor. Bak mesela bahsettiğim gibi insan Ecrin'le derin su bile köye gittiğinde bir tuhaf geldi. Bernime de bize geldi. Ay anne dedi, vallahi çok zor dedi insan. Bak düşün. Ki bir de benim yaşımda. Bazıları da diyor ki mesela ha bu yaştan sonra insana bir nefes lazım, bir şey lazım. Ne nefesi be? Ne nefesi? Bana çok diyen oldu. Hani evlen, hayatını yaşa. Bu yaştan sonra diye. Kız bir nefesi varsa benim her tarafım nefes. Ne nefesi? Hayat mı yaşanır kız evlenince? Deli misiniz? Nesiniz siz? Benim için öyle. Ben lütfen genelleme değil, kendi adıma söylüyorum. Kız ben yıllardan beri alışmışım. Kendi başıma kendi kararlarımı vermeye. Mesela dedim benim bu kanalım olmadan ben evde durmuyordum. Eskişehir, Bursa, Ankara, İstanbul ben çok geziyordum ben. Kanalım yokken. 2 günü izin, 2 gün kafadan, 4 gün yürü. Hiç durmazdım ben. Ama kanal olunca hakikaten o gezmeler biraz eksiliyor. Çünkü video çekmek zorunda kalıyorsun. Her gün atmak zorunda kalıyorsun. Sizler de özlüyorum, canlı yayın yapmak zorunda kalıyorsun. Gittiğim ortamlarda, yerlerde arkadaşlar biliyorsunuz herkes kendisinin çekilmesini istemiyor. Onlara da saygı duymak lazım. Şimdi işe de başladım. O da zor biraz. Çok gezerdim yani. Ben kalkacağım da bu yaştan sonra bana bir nefes lazımmış da ben gezmeye kalkacağım da o da oradan bana diyecek ki "Höt, nereye gidiyorsun" diyecek. Höt diyeceğim ben de, ne o? Langur lungur kime ne diyor? Ben yapamam evliliği. Ay, tamam, doğru söylüyorsunuz, doğrudur. Ama bana göre doğru değil. Tabii ki belirli bir yaştan sonra insan diyorsunuz dört duvar arasına girince kapadığın zaman işte bir soluk lazım, bir nefes lazım. Benim nefesim bana yetmiyor ya, bir de onun nefesi olur. <laughs> Tövbe. Kız var yanımda benim bir sürü nefes. Yani illa ki evlenmek mi lazım?
Diyen arkadaşlarımız da oldu. Bana göre değil. Tabii ki güzel. Belirli bir yaştan sonra katılıyorum. Benim yaşımdaki eşini kaybetmiş arkadaşlarım var tabii ki, yok değil. Onlar da işte yani olsa mı olsa evlilik yapan oldu. Aa vallahi çok iyi işte şöyle. Ya onlara göre iyi ama bana göre değil. Onlar ara vermemiş. Ben genç yaşımda eşimi o ne kız öyle? Ha, televizyonmuş. Eşimi kaybetmişim ben genç yaşımda. Ha belki eşimden sonra 5 sene sonra 6, 7 ya 10 sene evlenseydim belki olabilirdi. Taşıyabilirdim evliliği. Anam benim yıllar geçmiş, yıllar yıllar. Ben bu yaştan sonra 50 yaşından sonra bir nefes arayacağım. Sorumluluk altına gireceğim. Ben hop top dedim mi hop diyorum gidiyorum ben. Hele benim bir Bursa'ya gidişim vardı. Ani yarım saat kararla arkadaştan konuşurken bayağı bir oluyor. Hemen kuaföre gittim. Saçım boyandı. Eşyamı topladım. Bugün gittim. E sen evli olsan bunu yapabilir miyim? E yapamam. O baskıya ben girebilir miyim? Giremem. Onun için bana uzak yani. Yoksa başka şeyden değil. Tabii ki güzel. Bana değil be. Üf. Bu arada ablamın maceralarında kız onun ne maceraları var. Ondan da bizim bir görseniz. Anlatsam gülersiniz, çatlarsınız. Ne yapacaksın kardeş? Atsan atılmaz, satsan satılmaz. Kalp kırsan ona da değmez. Yapacak bir şey yok. Orada öyle arada bir işte konuşuruz, ederiz. Hep ara ara yoklar beni der. Sen neden buraya gelmiyorsun? Bu evin lambaları yaksana. Oraya çekemedi beni. Ama işte böyle ne yapacaksın ya? Hayat. Herkesin görüş açısı farklı. Herkese mesela bazı arkadaşlarıma iyi gelen doğrular bana gelmiyor. Bana gelen doğrular ona gelmiyor. Mesela benim evlenme işim onlara doğru gelmiyor mesela. Onların öyle yaşam tarzı. Onlar hep ben işte öyle her şeye he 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 ve höt höt çekemem zaten ben. Alışmamışım. Hani dediğim gibi başlarında olsaydı belki. Ama şimdiden sonra aman abo o zor. Böyle iyiyim ben. Canım ne kafam ne istiyorsa onu yapıyorum.
Engelim yok, bir şeyim yok. Allah'ıma şükür çocuklarımın bir sıkıntıları yok. Hepsi dört dörtlük. Rabbimden ne isteyeyim başka ben? Hiç. Tek düşüncem ne olur? Gezmeye gider gelirim çocuklarım. Ama seslerini duyayım. İyiler mi? Hasta değiller mi? Hoşlar mı? Beşler mi? Tamam bu kadar. Aman çok konuştum. Hadi kahvemi de sizsiz içeceğim. Çorbamı sizinle içtim. Harika. Süper olmuş. Bayıldım. Arzucuğum eline sağlık tekrar. Evet canlarım benim. Bak ne güzel oldu değil mi? Bir de ablamın anılarını. Kız ablamın anılarını ben size dur bakayım. Aklıma gelenleri anlatayım. Kız gelenleri anlatayım. Vallahi bilmiyorum ki inanmazsınız ki benim böyle arkadaşlarım falan gelip görüyorlar. Gelip görenler orada otururken ben gidip onlara kaldığımda konuşuyorduk mesela şöyle böyle diye. Anlatılınca aile durumlarından ister istemez ufak tefek mesela bazı şeyler işte onlar anlatıyor. Ablası şöyle, kardeşi böyle der ki söyleyince inanası gelmiyordu kimse ama girip içine yaşadıkları zaman vallahi az bile anlatıyorsun derlerdi. Yani şimdi anlatmaya kalksam inanın zaten inanmazsınız. Bundan eminim yani. Dedim ya bir iki arkadaşım bana gelip sık sık geldiğinde kaldığında Mükü de çok gelir kalırdı oradayken. Kaldığında öyle dediler. Kız senin ablanı bilim adamlarının incelemesi lazım derlerdi. <laughs> İncelensin bu derdi. Hakikaten incelenmesi gereken bir kadın derlerdi. Öyle bir insan işte. Yapacak bir şey yok. Neyse. Hadi uzatmayayım uzatmayayım. Anlatsam neleri var. Hepinizi kokulu kokulu oh öpüyorum. Sağlıklı kalın. Mutlu kalın. Huzurlu kalın. Hoşça kalın.